Değil ama yani.
Değil.
Evet. Puanımı utan. Sen yaptın Tamam.
Puanlarımızı kaydet. Ben çağırmıştım çünkü. Puanlarımızı kaydettik.
Evet, seni yerine uğurluyoruz ve Birben'i podyuma alıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Evet, bir alışverişine gidelim, sonra buradayız.
Günaydın Birben.
Günaydın dış ses.
Final haftasına girmek üzereyiz. Sence bugün elenen olur mu?
Bugün cuma, aramıza bir kişi veda edecek. Aramızdan bir kişi evine dönüyor. Bence Gamze dönecek. Çünkü Gamze tarzını asla kanıtlayamadı. Saçma sapan parçalarla podyuma geldi. O yüzden artık Gamze'nin burada olmaması gerekiyor.
Alışverişimize başlayalım mı? Ne dersin?
Hadi alışverişimize başlayalım.
Aklında nasıl bir kombin var Birben?
Ne bakacağım ben de bilmiyorum. Böyle şık bir şeyler arıyorum. Moda programına Aa bak bu çok güzelmiş dış ses. Bedeni var mı? Var, beden de var. 46, 44. Ben geldim. Üstümde harika şifon rengi muhteşem bir elbise var. Büyük beden hanımlar rahatlıkla tercih edebilirler. Çok tatlı bir elbise. Fiyatı 259 lira. Ben bunu seçersem kendi renginde stiletto bulamazsam nude rengi stilettoyla ve kendi renginde çantayla kombin ederim. Şimdi arkadaşlar bu eve geldiysek All Star'ın son haftasıysa kalkıp burada kombinler yapıyorsunuz. Tek düze şeyler giyiyorsunuz. Birazcık oynayın parçalarla. Azıcık oynayın, azıcık risk alın. Bakın ben şimdi bir jean etek giydim. Diyeceksiniz ki bu kız bu jean eteğin üstüne neden bu trench coat'u giymiş? Ben bunu seçersem şuralarından kestireceğim, içine sokacağım. Belime de bir kemer. Ne yapacağım? Bir numara.
Kombininin fiyatını da öğrenelim mi?
Eteğim 140 TL, üstümdeki harika 200 TL. Yani bir büyük beden hanım rahatlıkla bunu böyle ayrı da kullanabilir. Jean etek dolabınızda olmalı bu boy. Üstünüzde de böyle muhteşem bir trench coat her şekilde kullanabilirsiniz.
Suyun final haftasında düşüşe geçmesi hakkında bir fikrin var mı?
Suyun bu kadar çakılmasının nedeni iyi olduğu 1-2 haftada ben çok iyiyim, ben finaldeyim, bugün yapın, bugün finali yapın, ben birinciyim deyip sonra o berbat halleriyle gelmesi. Bu berbat halleri bir süreç. Bornozla başlayan, bornozdan 2 hafta önceye dayanan ve 2 hafta sonrası ve sonraki haftalara devam eden bir süreç. Berbat geliyor. Ne giydiğini bilmiyor. Hani sen çok iyi yarışmacıydın? Ne oldu? Galalara gidemiyor musun?
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Başka kombinleneceğim. Hadi görüşürüz. Üstümde büyük beden hanımların ister 38, ister 48, ister 58 beden olsun kurtarıcı parçası var. Bu pileli etekler sizi doğru kullandığınız zaman olduğunuzdan zayıf gösterir. Ve fiyatı çok uygun. 125 lira eteğimin fiyatı. Tiril tiril bu yazlık gömleğimin fiyatı da 275 lira. Ben bunları seçersem nasıl mı kullanırım? Hemen gömleğin biraz boyunu kestiririm. Eteğimi üste çıkarırım. Belime bu tonlarda etekle aynı renkte üretimde olan, tedarikte olan kemerlerden kullanırım. Dün skandalda. Sonra ayağıma çok güzel böyle zarif, ince topuklu ve ince bantlı ayakkabılar giyerim.
Dün Gamze'nin pembe bir kombin giyerek jüriden düşük puan alması hakkında ne düşünüyorsun Birben?
Yani bu programı sadece 3-5 bölüm izleseydin zaten Gülşah'ın peynir ekmek gibi şal deseni sevmediğini söylüyor. Sonra ponçiksin monçiksin. Bu yarışmada ponçiklik seni kurtarmıyor. Azim, çevik, zeka bunlar, hızlı hareket.
Bunlar seni kurtarıyor. Sen gitmişsin, aynı mağazadaydık. Geldin. Aa 40 lira mı? 40 lira mı bu elbise dedi. Elbise üstüne olmadı. Elbise dar. Ah Gamze, vah Gamze, gitmelisin. Yani senin de ve bizim de sağlığımız için bu programda olmamalısın. Çünkü gerçekten göz zevkimiz bozuluyor. Yapma, yapma. Bak seni çok seviyorum.
Bir bencim burada sen de beni hafif lokma olarak görüyorsun ama çok yanlış yapıyorsun. 15 haftalık o özgüven eksikliğini unutma derim.
Bugün belki kurtarırsın kendini de, inşallah suyu ele. İnşallah. Gamze, bugün sana güveniyorum kızım. İlk gün yaptığın gibi şansa bala bugün de yap. Suyu bu evden gönderelim, haftaya düşünürüz. Hadi kolay gelsin. Ben karar verdim. Ne kadar tutuyor?
Trench coat 199 lira.
199. Bir şey diyeceğim, azıcık yardım edin bana ne olur.
170 lira yaparım.
Tamam, eteğe de biraz yapalım mı?
O da normal 149 lira, onu da 130.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın. Gülşen abla.
Canım.
Bir şey diyeceğim. Çok basit. Boy keseceksin sadece abla. Cep kapatacağım bir de. Senin var ya, elinin ucuna değmez o. Ben Gülşen ablaya kesilecek şeyleri gösteriyorum. Hemen geldi ses sonra. Kesme, kapama işlemlerim ne kadar?
30 lira yeter.
30 lira hemen ablam vereyim sana borcumu. Gülşen abla şuraya bıraktım borcumu. Hayrını gör. Gelirim, birazdan gelirim. Ay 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 ay. Ya bir şey diyeceğim. Utandım şu an ama yapacak bir şey yok. Bu olmasın. Bir deniyoruz şu anda. Denemeden olmaz. Bir tane daha mı alsam? Ben bir taneyi alayım. Ondan sonra eğer bütçem kalırsa gelip bir tane daha alırım.
Çantanın fiyatı ne kadarmış?
Bu çantamızın fiyatı 129 liraymış. Hoş, gayet güzel. Şöyle şık bir şekilde elde böyle kombin edilebilir. Nefis. Ayakkabıyı bulamadık ama çok şık bir çanta bulduk. İndirimli mi bana?
Evet tabii ki de.
Ne kadar?
30 TL vermen yeterli değil.
Teşekkür ederim abla. Şimdi ayakkabıma bakacağız. Haydi gidelim.
Ayakkabıda istediği rengi bir türlü bulamayan Birben, bu kez nüt bir ayakkabıya yöneliyor.
Ablacığım şunun ama bu da pudramsı. Sen ikisine bir dokuzuna bakayım ben. Hadi kasaya gidelim. Abla borcum ne kadar?
110 lira, senden 80 lira alacağım.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, işte aradığım büyük küpeler. Keşke şu kulağımdakinin aynısı olsaydı. Bugün var ya, konseptime çok güzel uyardı. Böyle modern bir şey istiyorum. Altın sarısı olsun, altın sarısı detaylarım var. Kulağımda böyle ışıl ışıl parlasın. Mesela şu var. Dış ses, ben hemen karar veriyorum. Seninle kasada görüşelim. Ne kadar toplam? 50 lira o. 80. Tamam. Şöyle vereyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle poşetimi attım. Alacaklarımı şöyle atalım. Hadi gidelim. Çok güzel bir gün oldu. Kolye geliyor kolye. İlk hafta ve son hafta Birben rüzgarı esiyor. Hadi toplanma alanına.
Bak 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 bak.
Şampiyon olduktan sonra.
Şampiyon olduktan sonra Umut'un
Neydi benim programın adı?
Umutla Umutlan.
Finalde yaşayamayacak bari şimdi yaşasın.
Soruları da hazırlamış bak.
Hayır, logom da var. <laughs> Güven Suat.
Umutla Umutla.
Sor diyor yani, gönder diyor. Evet.
Giriş
Evet, Umut'la Umut'la programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birbencim hoş geldin.
Hoş İyiyim Umut Bey, görüşmeyeli siz nasılsınız?
Nasılsın? Ben de çok iyiyim. Şampiyon oldun.
Oldum.
Şampiyonluğunu kutladın.
Kutladım, hak ettim, aldım sonunda. Evet.
Hak ettiğini düşünüyorsun.
Çok. En sonuna kadar bayağı iyiydim. Konsept dışı olanlar oldu.
Ay bunlar benim kelimelerim. İkonik Ferda Nur kelimeleri bunlar.
Yumurta fabrikası kuranlar oldu ama şampiyon oldum.
Fabrikalarını büyütmüş Emel.
Emel evet Harun havasına gitmiş.
Fabrikalarını büyütmüş.
Çoluk çocuk büyütmüş.
Çoluk çocuk olmuş.
Olmuş.
Yani sen bu sezon o zaman olmuyorsun. Çünkü gelecek hafta şampiyon olacağız.
Ondan
Bir hafta sonra
10 yıl sonraki röportaj gibi değil mi bu?
Bravo Su.
Özde kemer üretimine başlamış artık. Sadece Kemer, Karacan kemerleri diye.
Öyle mi? Sarı kemer üretiyor musunuz? <laughs> Üretim var mı?
Sarıya başladım. İlk.
Hardalları falan hepsi var.
Aynen.
Rabia üniversiteye gitmiş. Sonunda <laughs> konseptlerde yapa yapa.
Vizyonlu biri olmuş.
Tabii moda tasarım okuyormuş.
Bir ben 20. sezonda şampiyon olacağım.
Bence beni gönderdiğin yeri hiç beğenmedim.
Kızma kız, gel öpeyim.
Hadi sorulara gelelim.
Aa, ne?
Çok sabırsızlanıyorum. Haydi.
Soruyorum. İlk sorumuz geliyor.
Evet.
Kısa cevaplama.
Hepsini sordunuz zaten Umut Bey.
Neredeyse bir şekilde sordum.
Evet, hepsini Sordu.
Aslında bütün soruları doğaçlama bir şekilde sordum.
Aa, iyi, o zaman tamam. Süper.
Program bitti.
Ve programın sonuna geldik.
Evet. Teşekkür ederim Umut Bey.
Şahane. Umut Bey. Şipşak bir program.
Evet.
Reklam arası gibi.
Bu kadar mı sürdü program?
One shot bir program. Çok hızlı.
Rüzgar gibi geçiyor.
Kamu spotu gibi anlattı çıktı.
Kısa.
Kamu spotu. gibi anlattı çıktı.
Ha, kısa.
Dizlerim çok ağrıyor.
Evet, Gencay'cığım bunu alalım.
Kısa film gibi oldu.
Bir ben.
Efendim Gülşen.
Tek bir şey söyleyeceğim. Neden?
Neden? Şöyle anlatayım. Umut Bey'in programına gittiğim için.
Ondan bahsetmiyorum. Neden böyle bir kılık?
Çünkü gençleştirdiğini düşündüm ve hiçbir zaman jean etek giyememiştim. Üstümdeki de trenç.
Ne oldu sana?
Ne oldu Gülşah Hanım?
Ne oldu sana?
Ben beğendim ya.
Şunun için söylüyorum. Biliyorsunuz ki lay lay lom yapmıyorum. Ve şakayı bir kenara bırakalım. Hiç şakam yok. Madem bu kadar iyi giyiniyordun, niye berbat kombinlerle geliyordun?
<laughs> Ya Gülşah Hanım.
Hiç şakam yok.
Bir kere de bir kere de.
Bu kadar. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Şahanesin.
Elim ayağımı gene... Ya bir insanı bir yılda nasıl anlayamam, anlayamıyorum Gülşah Hanım.
Ben kendimi anlayamıyorum, sen beni anlıyorsun.
Ben seni anlıyorum.
Beni bir sen anladın, sen de yanlış anladın.
Bebişkom.
Ben de fiyatları merak ettim. Fiyatları alayım.
Ayakkabılarım 100 TL'di, 80 TL'ye aldım.
Evet. Evet.
Çantamı 30 liraya aldım. Eteğim 150 liraydı. Bu trench coat vari ceketim 220 lira.
Vari.
Trench coat vari.
Vari, özellikleri, evet,
Elbisem.
Trench coat'umsu.
elbise, Evet, ceketti, uzundu. İkisi.
Ha, bu böyle iki parça bir de. Doğru ya.
Evet.
Aa, izledik. Ben şimdi böyle unuttum izlediğimi şey yapıyorum. Böyle sana bakınca.
Onu kestim.
Aferin sana.
Öyle elbise gibi bir şey yaptım.
Yıkılıyor.
Teşekkür ederim.
Üstündeki, Yıkılıyor yani.
300 liraya aldım ikisini. Kemerim 40, küpelerim 30 lira.
Evet. Galiba fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani şu hareketi yapacağım sadece. İnanılmaz iyi. Ya o kadar iyi gözüküyorsun ki.
Teşekkür ederim.
Bu yarışmaya geldiğim günden beri gördüğüm en iyi 3 kombinden bir tanesi.
En iyi kılıklardan biri değil mi? Evet.
Yani heyecanlandım resmen. Böyle yine sarışın olmanın da tabii avantajı, sarı saçlı olmanın. Sen bir de güzel bir sarışınsın yani şey. Sen de güzel bir sarışınsın bu arada da.
Yarın net sarıya boyatıyorum.
Ben?
Cildinden dolayı diyorum. Sen konuşacak hiçbir şey yok.
Seray?
Yani siz konuşacağım hiç konuya kapalısınız.
Anladım.
Siz konuya kapalısınız yani.
Herkese mavi boncuk, Umut'a bak.
Tartışmaya kapalı.
Evet.
Tartışmaya kapalı. Kötü sarışınları ben söyleyeceğim sana sonra. <laughs> İnanılmaz gözüküyorsun. Yani
Teşekkür ederim.
çok mutlu ettin beni. Mutlu oldum resmen. Harika
Evet.
Teşekkür ederim.
görünüyorsun.
Sağ olun.
İddialı bir şey yapmışsın bence. Yani televizyon programına giderken jean bir üst, jean bir etek. İddialı bir şey yapmışsın ve yakıştırmışsın. Fiziğini de iyi gösteriyor. Belin inceldi mi senin nedir bilmiyorum. Bugünlerde çok ince belle geliyorsun. Korse mi var?
Korse var, bir de azıcık yemek yemiyorum.
Heh, birazcık tabii finale doğru ipi göğüsleyen biraz daha hani süzülmüş mü çıksın istiyorsunuz?
Elbise yaklaşırken. Evet Seray Hanım, yani ne olur ne olmaz.
Şimdi şöyle bir şey var. Ayağındaki ayakkabılar hep nude nude diyoruz. Çok güzel, rengine bayıldım. Yani müthiş. Bunu alıyorum, bir tarafa koyuyorum. Ama bunun altında ben başka daha spor, modern, iddialı bir şey isterdim. Çünkü kombinin gayet şık. Tokadı atmışsın. Ama o ayakkabılar nedense sanki bunun ayakkabısı gibi bana gelmedi. Daha böyle iddialı bir buti olabilirdi, bir şey olabilirdi. Ayakkabıda bir şey görmek isterdim. O kadar.
Teşekkür ederim Seray Hanım.
Harika dediler, olağanüstü dediler. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Allah'ım yarabbim.
Aşkım herkesin kendi fikri.
Evet.
Ne söyleyeceğim şaşırdım.
Sen istediğini söyle.
Şimdi bak kızım, beni rahatsız eden güzel, hoş. Ben burada ayakkabının şekline takıldım.
Böyle bir ayakkabı. Rengine de takıldım. Nude mood değil burada. Direkt bir buti kahverengi kemerinin renginden bir buti giydiğin zaman ayağına ya da bunun da kahverengi, yani hepsi aynı renk olsaydı
Buti olsa daha
Aradım
ben sana yani aynı şekilde olay diyecektim. Ben bir tek burada böyle bakıyorum bakıyorum ayağın ince kalıyorum. Benim için nude değil bu. Ama arkadaşlarım için hep saygı duyuyorum zaten.
Böyle ne bileyim bağcıklı
Arkadaşlarım
Estağfurullah abi.
yüksek butiler falan filan bir şey patlatabilirdi.
Yani ben öyle tercih ederdim ama hoş görünüyorsun. Zaten geldiğin zaman biz konuştuk yanımda. Böyle konuşuyoruz zaten biz arkadaşlarla. Aferin, hoş.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Sağ ol.
Puanımızı